Bu mescitlerin, camilerin, bu mekanların sahibi, tabi bütün mekanların sahibi Allahu Teala'dır. Camiler Allah'ın evidir. En sevimli mabet, Allah'ın en sevdiği beldelerin Allah'a en sevimli olan mekanlar diyor Peygamber, camilerdir. Allah bu mekanları seviyor. Allah bu mekanlardan razıdır. Bu mekanlar Allah'ın evidir. Kim Allah'ın evine misafir olursa en güzel ikramlarla karşılanacaktır. En büyük ikramlarla karşılanacak. Çünkü daha camiden, caminin kapısından girer girmez iki melek üzerindeki olan günahları kaldırıyor. Geri çıktıktan sonra melekler yükleyelim mi ya Rabbi? Allahu Teala celalime, cemalime yakışmaz ki kuldan kaldırdığım günahları gene ona yükleyeyim. Her camiye gelişinizde, her vakit namaza geldiğiniz zaman iki melek kapıda üzerindeki olan, üzerimizdeki olan günahları kaldırıyorlar emaneten. Ki rahat namaz kılalım. O kadar günahlarımız var ki, o kadar takıntılarımız var ki kafada. Borçlar, borçlar, ev, tarla vesaire. Bunlarla biz nasıl namaz kılacağız? Nasıl kıyamda, rükuda, secdede, Allah'ın huzurunda nasıl bir huşulu namaz eda edebiliriz ki?